Aleykümselam, hoş geldiniz. Kanka son bir yayın bu ya. Arkadaşlarla şey e, Minecraft oynuyoruz. Hani hala sunucumuz var bilgisayarda. Çok girmiyorum kanka, baksana. Hani bak kanka nereden düştüm. Çok sıkıcı ya vallahi kanka. Daha beş gün önce yaptım kanka. Çok oynamıyorum aktif kanka. Hani baksana mesela ne kadar kaybettiğimi göstereyim. Buralar değil de gitmiş. İvan kim lan? Son büyük turnuva kanka, yoksa arkadaşlarla e, M C sunucusu kurduk kanka. <clears throat> Fira. Gel kanka. Smoke. Fury geleceğim mi? Hani kanka. Fury gelecekse aşamalı kasayım. Hani düştüm, bayağı düştüm oğlum bu sezon. Öyle böyle değil oğlum. bin dört yüz üç gold, bin sekiz yüz yirmi iki. Hoş geldin kanka.
Hoş geldiniz beyler. Kanka şu an biliyor musun? Hiç kimse efsanevi değil. Hani çok pro oyuncular şey yapmak lazım, bulmak lazım. Kimler geldi görmen lazım kanka hani. Hello brother. Aleykümselam kanka, hoş geldin. İlla Instagram'dan yazmak lazım. Evet beyler, takım kuruyorum. Lovrex kanka, şu Kral Paşa'yı bir banlar mısın? Odayı bir kurayım kanka. Adamsın ya. Beyler V S gelmek isteyen var mı? Hani oğlum ya, koltuğa da düştüm yani. Pardon, bu değil. Hoş geldin Efe. Kabul. Yerinde değilim, haberin olsun. Sorun yok. Kanka ekleme yapmıyorum. Allah Allah. Haklısın. Alo chat. Kupana bağlı kanka. De şey üç ve üç. üç ve üçüm söyle. Gold.
Roye roye. Ya uzun menzil kullanacak kadar gay değilim zaten. Hani şunun ayarını bir küçültelim. Yayında yüz yirmi F P S diyelim. Tamam. Güzel. Hadi be. iki bir. iki bir şu an. Şimdi sıra bende. Dodge'ladı, çok iyi dodge'ladı. Oğlum. Hadi. Of. iki iki. üç iki. dört kaçtı lan? dört dört müydü? Aleykümselam kanka, görüşelim. Hadi. Ya birader sinir olduğum şey ne biliyor musun? beş üç e, bakalım. Kanka efsanevi aşamasından düştüm bu sezon. Hani Supercell'in randomları bayağı bok gibi bir şey yani. Ne bekliyorsunuz ki? Bilirler kanka. Tamam. Evet beyler, turnuva birazdan atılacak. Bekliyoruz.
Cihaz Redmi Note on üç Pro ama yayında şu an altmış F P S çekiyor. Yani yüz yirmi çekmesi lazım. Ne oldu kanka? Ya oğlum yüz yirmi F P S çekmiyor. beş üç daha önce. beş üç yendim. Ya kanka bu ne Allah aşkına ya. Bir dakika bir dakika benim bunu şey yapmam lazım. Bu yüz kırk dört P F P S ya pardon yüz kırk dört F P S oluyor. üç sıfır. Kanka bir saniye. Şunu arttırmam lazım ama bunu arttırırsam yani bu gidiyor. Hani yayın kapanıyor. G G. beş sıfır. Kanka üf. Şunu kapatmam lazım. Yayını kapatırsam kanka. Oğlum internetim çok sıkıntı ya. Kanka beş üç az önce ya. Kanka bekle şu an elli F P S çekiyor evet. Bir bitirelim hızlıca şey yapak. Aşamalı oynayacağım. Çünkü bu sezon altı bin beş yüz puanlamıştım. Al kanka beni. Aynen. Al bir. Saldım. Saldım bu maç. Yani bekleyin. Saldım kanka bak. Şimdi ben bin dört yüz üç gold yaptım. bin sekiz yüz yirmi Stu. bin dört yüz altmış dört, bin yedi yüz elli, bin altı yüz altmış iki, bin dört yüz kırk dört, bin dört yüz yetmiş. <sighs> Hı. Hemen. bin dört yüz üç gold. Yok, bin sekiz yüz yirmi tuttu. bin dört yüz altmış dört Frank. bin altı yüz altmış iki Mortis. bin yedi yüz elli Bibi. Kanka, e, takım kodu burada gözüküyor, gelebilirsin.
Aleykümselam. Beyler ve satmak isteyen gelebilir. Beyler bekliyorum. Ben sana ve satmış. Kanka yayını kapatacağım şimdi zaten sorun, sorun olmaz. Sorun olursa bir şey olmaz kanka ya. üç ve üç kasıyorum on altı bin görmüş olduğunuz gibi. Kanka gel istersen hani benim için sorun yok. Sen gel oda kadına. Katırım kanka sen gel istersen hani. Bekle çete kodu atıyorum kim gelirse artık. Bismillah. Attım ya. Geleceğim mi kanka? Oh, bekleyin beyler. Benim yeni kapatmam lazım. Hadi bay bay.